Kızacak sesi.
Üstümü yırttı. Üstümü demedim lan. Üstümü, üstümü. Neymiş?
Üstüpü.
Heh.
Üstüpü.
Aferin.
Neymiş?
Neymiş?
Çıbı ana.
Üstümü yırttın, harbinin ucuna sardın.
Evet.
Şimdi sıra neye geldi?
Ne geldi?
Salak. Sıkıştırsana. Adam akıllı sıkıştır.
Peki bunları. İki yıldır köye gidemedik valla. Abazan abazan geziyorum ha. Dağları taşları deler geçerim valla. Vay ana.
Ne oluyor lan?
Ulan sıkıştır demedim mi?
Lan sapık! Beni mi sıkıştır dedim, tüfeği sıkıştıracaksın. Hadi sıkıştır.
Ulan ben seksen manyak mıyım? İğne ipliğe dönmüş, neyini sıkıştırayım?
Öyle değil oğlum. Harbi namluya sok, saçmayla barutu sıkıştır.
Ah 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 bağırıyorlar.
Ah ne?
Sesleri geliyor.
Niye?
Evet geldi.
Tamam sıkı. Tüfeğimiz doldu, her an patlayabilir.
Aman ya, aman ya.
Korkma. Tüfek kendi kendine patlamaz. Unutma, tüfeği er kişi patlatır.
Tüfeği her kişi patlatır. Bir ben patlatamam.
Patlatırsın. Ben sana öğreteceğim.
Sağ ol.
Al dolu tüfeği, koy omuzuna.
Aldım. Koydum.
Yap vazifeni.
Uzun ince bir yoldayım.
Bana bak vallahi başına.
Na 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 na.
Bu tüfek, bu tüfek bağlama değil, tamam mı?
Sen bağlamaya da ben.
Buna saygı duyacaksın.
Hayır.
Al şunu. Koy omuzuna.
Koydum.
Yap vazifeni. Sakın uzun ince yoldayım deme, gebertirim.
Kalın kısa bir yoldayım.
Oğlum öyle değil oğlum. Tüfeği omzuna koy.
Koydum.
Dik duruyorsun. Tüfeğin üstüne yat.
Affedersiniz bir şey sorabilir miyim?
Tabii yavrum.
Efendim zaten biz manyak mısın?
Öldürürüm seni ha.
Ulan koca adam sığar mı bunu?
Bunu omzuna koyduğun zaman dik durursan tüfek teper seni düşürür. Böyle üstüne yatacaksın. Al tüfeğini.
Evet.
Koy omzuna.
Koydum.
Yat tüfeğin üstüne. Yatamıyorsun. Kır belini.
Belini Ali tane
Ulan koca tüfeği yere atma oğlum, beni deli ettin lan sen.
Ben sana dedim söyleme oynarım.
Alın şunu eline.
Sen demin ne dedin bana söyle.
Kır belini dedim.
Öyle ya.
Alın şunu eline. Koy omzuna.
Tamam talim bitti.
Niye?
Tüfeğin kıçını çaldılar.
Burada oğlum, burada lan vallahi öldüreceğim ha. Al şunu, sinirlerimi bozdun.
Dur ya tut şunu.
Ne oldu?
Ha şöyle.
Ha, koy omzuna.
Koydum.
Yat tüfeğin üstüne.
Yattım.
Güzel. Şimdi parmağını köprüye sok, gözünün birini kör et.
Sadist herif sakat mı bırakacaksın?
Ne yavrum? Ya düşen. O ne lan?
Canım sıkıldı.
Oğlum ben sana öyle köprü demedim. Arabaların gör, geçtiği köprü değil mi?
Ha.
Evladım tetiğin orasında bir siper vardır. Ona köprü derler. Nişan alırken de gözünü birini kapatacaksın lan.
Ne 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 diyorsun?
Koy omuzuna. Yat tüfeğin üstüne. Parmağını köprüye sok. Dik durma, kır belini.
Ne ne ne
Atma lan şu tüfeği, atma lan.
Söyleme, söyle.
Allah şunu, koy omuzuna. Yat tüfeğin üstüne. Parmağını köprüye sok.
Şey diyecek misin, onu demeyeceksin değil mi?
Demek gözünün birini kör et. Horozu kaldır.
Ben meşgulüm, gel sen kaldır. Kime orada?
Lan seni.
Hayır, boğazımı mı sıktın?
Evet.
Uzun.
Yavaş oğlum. Oğlum burada bir sıkıntı vardır. Horoz deniyor, onu geri alacaksın. Sen benim dediğimi anlamıyor musun lan?
Tak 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 tak, tamam yürü.
Evet tekrar yap.
Tüfeğimi başıma koydum.
Güzel.
Başımı üzerine koydum.
Evet.
Parmağımı köprüye soktum.
Evet.
Götüm ter ettim, horozu kaldırdım.
Aferin.
Şunu unutma ki çıbıktır.
Allah. Ben de kalkmışım. Adam diye bu salağa tüfek öğretiyorum. Allah. Aptalın yüzünden geç kaldım. Bugün seçim günü, kırk beş dakika geç kalmışım. Gidip oy vermem lazım. Ne biçim vatandaşız be. Dört senede bir oy vereceğiz, onu bile doğru dürüst beceremiyoruz yani. Boncuk!
Evet buyurun usta.
Gel buraya. Benim acele işim çıktı, al şunları.
Bu ne bu?
Bu benim işte giydiğim şey, aksesuar. Al.
Burus başını istersen giy.
Giy, giy yavrum. Hadi şu fesi de al.
Heh.
Benim acele işim var. Hemen al şunları.
Sinirim bozuldu buna.
Niye?
Ne bileyim.
Ya ben, ben beş dakikada verir gelirim.
Hadi çabuk ver gel. Ben de buraları sıkayım. Usta, sen ne veriyorsun Allah seversen?
Ne var? Ne demek ne veriyorsun be? Her namuslu vatandaş gibi dört senede bir veririm ben.
Bana. Dört senede bir veriyorsun.
Evet.
Hiç belli etmiyorsun be, helal olsun.
Ne belli edeyim lan, gizli veriyoruz zaten.
Yok bir de meydanda vereceksin.
Adet olsa meydanda da veririm, ne var yani?
Oğlum sen tulumlaşmışsın.
Ne demek o?
Neydi o peynirin ismi? Kaş, kaşarlaşmışsın sen.
Kaç ay? Aptal o. Niye korkayım lan? Ben ilk defa mı vereceğim? otuz defa verdim şimdiye kadar.
Hay bu yalama olmuştu.
Ay bu salak hiç oy vermemiş galiba. O ne lan?
Var ya güreşçiler böyle yapıyorlar. Ulan sinir oldum bundan aman be.
Boncuk.
Hay.
Gel buraya lan, merak ettim. Sen bu yaşa geldiğinde daha hiç vermedin mi?
Ya git Allah'ın seversen seni bir daha seyredin. Sorduğun şeye bak be.
Allah aşkına. Allah aşkına.
Peynir ekmek yer misin gibilerdi.
Allah aşkına ver.
Vermedim.
Puh lan sana.
Niye?
Sen bir vatan hainisin lan.
Niye vatanım?
Vatanını sevsen verirsin.
Vermiyor.
Benim yanımda çalışan herkes verecek.
Senin yanında da çalışmıyor, ayrılıyor.
Niye?
Ne derler? Üzüm üzüme baka baka kararır.
Yok diye.
Evet, söyleyeyim.
Ulan inat ha. Gel ikimiz beraber vereceğiz. Yürü ulan beraber ver.
Yok abi.
Sana öğreteceğim lan bunu.
Bak bir dakika. Abi bir dakika abi. Vallahi bakireyim ya. Ya.
Lan yürü başlarım, senin ne alakası var?
Şuradan bir telefon edebilir miyim?
Hadi çabuk ol.
Alo yüz elli beş, yüz elli beş. Ahlak polisini bağlayın.
Yürü lan.
İşte benim bir genç kızı kaçırıyorlar.
Beni satacak bu.
Ben şuradan oyumu kullanayım.
Hadi bakalım, sonra da sıra bizde.
Tamam.
Ay ben çok heyecanlıyım. Ya ben de heyecanlandım.
Affedersiniz hanım kızlar, on üç buçuk numaralı seçim sandığı burası.
Buyurun. Evet. Burası beyefendi.
Oylarımızı buradan vereceğiz.
Tabii tabii buradan vereceğiz.
Kuyruğa girelim.
Çok az zaman kaldı. Yetiştik ama olsun. Evet. Ay.
Bu kuyruk şey mi? Hani belediye bedava yemek dağıtıyor, o kuyruk mu?
Ne diyor bu ya?
Ben de bir kap yemek yer giderim. Ne kuyruğu abi burası?
Canım vereceğiz ya işte, onun için buradayız.
Evet, ne yapacaksınız?
Vereceğiz.
Senin dediğin mi?
Ya.
Allah cezanızı versin.
Oh, vatandaşlık görevimi yerine getirdim, rahatladım.
Sorulmaz ama kime verdiniz?
Baykal'a verdim.
Mesut duymasın. Sen kime verdin yavrum?
Ecevit'e verecektim ama yaşım tutmadı.
İyi ki yaşın tutmamış, yoksa seni parçalardı. Oh be, mecliste de amma zampara varmış. Verdin mi kızı?
Verdim.
Kime verdin?
Çilere verdim.
Kime?
Çilere.
Yok ya.
Oh, bu işte bitti. Ah,
Siz de verdiniz mi?
verdim.
Kime verdin?
Cindoruk'a verdim.
Allah cinden şeytandan korusun seni.
Oy verme sırası bana geldi. Ah, au, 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 au.
Daha beter ol lan! Abi şunu bağırttır!
Oo!
Allah belanı vermesin. Ay adam oh diyor.
Hay Allah. Hele, tam sandığa oyumu atıyorum, sandığın deliğine parmağım bir sıkıştı, kopuyor da.
Usta. Usta ne oldu? Niye bağırdın?
Çok acıdı boncuk.
Böyle.
Ama inan bana, verince içimi bir huzur kapladı. Bak, verince sen de aynı huzuru duyacaksın.
Ben huzursuzluk seviyorum.
Ama oy standına alt tarafı ne lan?
Ne demek ne lan? Namus be, şuraya bakalım.
Üstelik sevaptır. Deli, sen, tabii sen benden avantajlısın.
Sevap mı? Niye?
İçeridekine senden bahsettim.
Beni tavsiye mi ettin lan?
Yavrum, dedim sana bir çocuk göndereceğim. Çok cahil, hiç vermemiş, ilk defa veriyor dedim.
Adam bana acır belki. Öyle yapar. Hadi çocuğum büyü de gel. Hadi çocuğum büyü de gel. Allah razı olsun.
Adam ilk defa vereceğini duyunca bir sevindi, bir sevindi göreceksin. Birini daha kazandık dedi. Bak sevinçten göbek atmaya başladı.
Ulan korkudan titriyorum. Allah cezanı vermesin.
Aman dedi, o acemiyi bana gönder, başka sandığa gitmesin. Ben onu iki dakikada alıştırırım dedi. Alıştıracak. O ne alıyorsun? Alıştıracak işte.
Ya alışır da bırakamazsam. Ay başıma gelenlere bak. Ne yapayım acaba, vereyim mi diyor. Erkek sen gel sen ver. Ne haber ver yani. Fakat ben vatan haini olamam. on beş saniye bekleyin. Vereceğim ve geleceğim. Verdim. Oh. Hocaya verdim, sevaba gireyim ben.